Koronavirüs sürecinde belki de en iyi öğrendiğimiz şey temizlik oldu. Hem sık sık ellerimizi yıkamak hem de dokunduğumuz tüm eşyaları, tüm yüzeyleri dezenfekte etmek. Çok ama çok önemli bunlar. Uzmanlar da her fırsatta bunu hatırlatıyorlar ve özellikle elden ele gezen market arabalarına dikkat çekiyorlar.
İster tek tek elle, ister tek seferde elli araba birden. Dezenfekte şart. Elden ele dolaşan market arabalarına dikkat.
Market arabaları da çok sık dokunulan, elden ele dolaşan araçlar.
Koronavirüs tehlikesi bugünlerde her yerde. Bugünlerde biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Özellikle market alışverişlerinde bu market arabalarına daha bir dikkat etmek gerekiyor. Koronavirüs mücadelesinde vaka sayısı artışı sürüyor. Yani evde, sokakta, alışverişte eskisinden daha çok dikkatli olmak gerekiyor artık.
Özellikle tutulan yerlerinin sık sık temizlenmesi su ve deterjanla.
Sabit bir elemanımız burada. Her sepet bırakıldığı zaman, alışveriş bittikten sonra tekrar geriye döndüğü zaman o sepet muhakkak dezenfekte edilerek diğer müşterinin hizmetine sunuluyor.
Genelde memnun müşterilerimiz.
Ne var bunun içerisinde?
Bunun içinde alkol bazlı dezenfektan var.
Memnun çocuk bile oturtuyorum ben buraya.
Tutacağınız yeri dezenfekte eden hanımefendi. Oradan tutabilirsiniz rahatlıkla.
Tamam, tutalım. Buraları tuttuktan sonra hemen ulaşabilirsek su ve sabunla yirmi saniye temizlememiz gerekiyor. Eğer su ve sabuna ulaşamazsak kolonya veya el dezenfektanının da mutlaka kullanılması lazım.
Burada market arabaları açıkçası bulaşın ve temasın olduğu tek nokta.
Alışveriş arabalarını tek tek temizlemek istemiyorsanız işte böyle bir sistem var. Bu sistemle tam bir dakika içerisinde elli adet alışveriş arabasını dezenfekte edebiliyorsunuz.
İnsanlar değişik yerlerden marketlere gelmekte ve burada e, bulaşın zincirini kırmak için bir çalışma yapmamız gerekiyordu.
Yaptılar. Ortaya yaklaşık yirmi beş bin liraya mal olacak bu sistem çıktı.
Tutma yeri dahil arabanın genel bütün noktalarına dezenfektanımız işliyor ve virüsle ilgili herhangi bir sıkıntı kalmıyor.